Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 18 Mart 2024 Pazartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir. Bu videomuzu beğenebilirsiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm altın fiyatlarını aktarmaya çalışalım. Tabii biz sizlere internet serbest piyasa fiyatlarını söylüyoruz. Kuyumcularda, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Onlar kendi kar marjlarına uygun bir şekilde altın fiyatının satışını gerçekleştiriyorlar. Biliyorsunuz altın fiyatları son 2 hafta içerisinde, son 15 gün içerisinde oldukça çok yükselmişti. Burada ons altının payı, ülkemizdeki dolar kurunda artışı söz konusuydu. Önümüzdeki süreçte altın fiyatlarının nasıl bir yön izleyeceği tabii ons altına bağlı olacaktır. Bunu sizlere aktaralım. Gram altın alış fiyatı 2224 lira, satış fiyatı 2225 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 3952 lira, satış fiyatı 4143 lira. Yarım altın alış fiyatı 7904 lira, satış fiyatı 8141 lira. Tam altın alış fiyatı 15.574 lira, satış fiyatı 15.887 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 16.051 lira, satış fiyatı 16.526 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 1390 lira, satış fiyatı 1391 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 1622 lira, satış fiyatı 1623 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 2191 lira, satış fiyatı 2317 lira. Reşat altın alış fiyatı 16.083 lira, satış fiyatı 16.558 lira. Ata altın alış fiyatı 16.063 lira, satış fiyatı 16.471 lira. Gremse yani 2,5'luk altın alış fiyatı 38.942 lira, satış fiyatı 39.845 lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı 78.846 lira, satış fiyatı 80.410 lira. Ons altın alış fiyatı 2155 dolar, satış fiyatı 2156 dolar. Gümüş alış fiyatı 26 lira 02 kuruş, satış fiyatı 26 lira 04 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 16.090 lira, satış fiyatı 16.563 lira. Bu videomuzda 18 Mart 2024 Pazartesi'nin güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.